UEFA Şampiyonlar Ligi play-off turu ilk maçında Benfica ile karşılaşacak olan Fenerbahçe'de hareketli saatler yaşanıyor. Kerem Aktürkoğlu ve Dorgeles Nene transferlerini bekleyen Sarı Lacivertlilerin orta saha takviyesi için de sürpriz bir ismi kadrosuna katmaya çok yakın olduğu öğrenildi. Transfer bitiyor. Ünlü gazeteci Fabrizio Romano'nun haberine göre Fenerbahçe, transferi bitirmek üzere. Haberin devamında Sarı Lacivertli kulübün, Premier Lig ekibi West Ham ile görüşmelerini bir ileri düzeye taşıdığı aktarıldı. Anlaşma çok yakın, Fenerbahçe'nin İngiliz kulübüyle satın alma opsiyonlu kiralama teklifi üzerinde anlaşma zeminine çok yakın olduğu kaydedildi. Sarı lacivertlilerin ayrıca yirmi yedi yaşındaki futbolcuyla da her konuda anlaşmak üzere olduğu ifade edildi. Performansı, West Ham'a iki bin yirmi üç yazında otuz sekiz milyon euro bonservis bedeliyle transfer olan Meksikalı futbolcu, İngiliz ekibinde çıktığı yetmiş üç maçta iki gol eksi üç asistlik bir performans sergiledi.